Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açacağız. Görüyorsunuz. Süper Lig Dünya Yıldızları kartlarını açacağız. Toplam 20 tane kartlarımız var. Daha o kadar bütçemiz yok.
Ben de buradayım.
Evet. Turiş de burada. Onun da 10 kartı var. 20 kart açacağız toplam arkadaşlar. Şimdi Turiş'e vereceğim. Ekranı çevirip. Ekranı nasıl çevireceğiz kardeş? Mesela hadi. Kardeş şuraya koy da o zaman öyle yapalım. Evet arkadaşlar.
Ekran çevirmesini öğrenemedik hala.
O yüzden arkadaşlar buradan yapacağız. İlk sıra sıra arkadaşlar. İlk ben açacağım birer birer. Açıyorum ilkini. Ben ilk arkadaşlar. Alex'le Neymar. Vay. Bende Alex var.
Alex kaç? Kaç?
Rating yok bunda arkadaşlar. Bunda yıldız ve 200 falanlı falan rating var.
Sıra bende.
Evet. Acaba arkadaşlar daha önceden de açtım ben. Neymar'la Alex geldiydi. Yani böyle. Şimdi hadi hadi bekliyoruz. Ve
Ederson ve Marcao.
Ederson ve Marcao iyi çıktı. Sen de hazıra dur. Dur kardeş. Hemen arkadaşlar. Tamam. Kurtulmak zor bunlardan. Ve Lewandowski ve Darwin Núñez. Yine bir elmas kart. Bende de var bunlar.
Sıra bende.
Bunlar bende de var.
Bakalım. David Beckham ve Anthony Griezmann çıkıyor.
Oha. Bende hiç David Beckham yok. Açıyorum. Aşraf Hakimi ve Jack Grealish. Arkadaşlar Turiş'in de Messi Ronaldo'dan başka en sevdiği şeydi. Jack Grealish'ti. Bunlar kim? Efsane geldi gene sanırım.
Casemiro ve Cannavaro.
Oo, Cannavaro.
Cannavaro.
Ulan bende olmayan stoperler geliyor. Kardeş bunda lan bunda 3 tane falan var. Bunda 2 tane var.
Ha?
Olaya bak. Neyse bundan Hernandez ve Müller.
Bekle onu birazdan aç.
Thomas Müller.
Onu birazdan.
Onu birazdan açacağız.
Ben de Gabriel Barbosa ve Bernardo Silva.
Açıyorum ve yine aynısı az öncekiyle. Yani Müller'le Lucas Hernandez. Ben hazırlıyorum arkadaşlar. Bakmayın sıra sıra.
Açılmıyor. Evet.
Hızlı olsak iyi olur çünkü süremiz de bitebiliyor.
Bakalım. Batka ve Wirtz. Kötü çıktı bu sefer.
Tamam, gene elmas çıktı. Ve Karim Benzema ve Drogba. Galatasaraylı Drogba'yı çıktı.
Drogba'yı bana ver. Drogba'yı bana ver. Drogba.
Sana kardeş sana hediye veririm ama Cannavaro verirsin. Söyle.
Delight ve
Arkadaşlar ben Fenerliyim zaten istemiyorum.
Pellegrini çıktı.
Ne?
Pellegrini.
Hadi. Ve Mbappe. Mbappe ve Vlahovic. Arkadaşlar ben Vlahovic'i.
Ronaldo Nazario.
Ne?
Ruben Dias.
Bakayım. Oha arkadaşlar, böyle bir şans yok. Artık şanslarımız coşmaya başladı kartlarda. Da daha önceden de açıyorduk. Ve Muslera. Muslera ve Richarlison. Muslera ve Richarlison.
Ben Marc Bartra ve yine aynısı.
Elmas kart çıkardın mı?
Yine aynısı. Hayır, ben çıkaramadım.
Ah, evet. Sanırım az önce gördüm, bir kırmızı vardı. Ve bu kim? Antoine Griezmann, David Beckham.
Aynısı bana Aynısı bana.
Evet. Aynısı Turiş'e çıktı şansımıza.
Evet.
Da.
Açtık. Karim Benzema ve Drogba.
Drogba'yı çıkardı.
Bir Galatasaraylı daha geldi bana.
Ben o zaman Drogba'ya vermem. Richarlison ve Muslera. Aynısı. Sonuncusu arkadaşlar. Benim son kartım.
Sen aç önce, ondan sonra ben açacağım.
Sende oğlum sıra. Sonuncusunu ben açıyorum.
Alex de Souza ve Neymar Junior.
Göster göster.
Alex de
Neymar ve Alex. Son kart arkadaşlar. Bakmıyoruz biz.
Kimdi?
Taffarel. Taffarel ve Haaland. Bende de var ikisi de.
Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni videomuz FIFA Mobile'in yeni etkinlikleriyle olacak. Herkes kendine iyi baksın. İyi bayramlar.
Görüşürüz. İyi bayram.